Merhabalar dostlar. 5-11-2024 tarihinde 18.12'de seans biter bitmez kamu aydınlatma platformuna A1 Kapital Yatırım Menkul Değerler AŞ'den sermaye artırımı ile ilişkin bildirim geldi arkadaşlar. Bakın sermaye artırımı arkadaşlar bedelsiz sermaye artırımı şeklinde sermaye artırımı ilişkin yönetim kurulu kararı hakkında. Mevcut sermayesi 135 milyonmuş, 675 milyon TL'ye çıkaracak, %400 arkadaşlar İç kaynaklardan bedelsiz pay olarak karşımıza çıkıyor. Şirket için hayırlısı olsun bakalım, seans sonu geldi ama yarın ne yapabilir? Neden bu soruyu soruyoruz arkadaşlar? Bakın bugün Nibaş seans ortasında saat 15 arkadaşlar 04'te %500 bedelsiz sermaye artırımı açıkladı ve tavana kilitledi arkadaşlar. 10 dakika içerisinde tavana kilitledi. Belki gün içerisinde açıklasalardı bu da benzer arkadaşlar trendten yukarı doğru çıkabilirdi. Bakalım A1'in tahtacısı yarın ne yapacak? İnşallah gönülden ister ki arkadaşlar hisse sahipleri tavan tavan görsün ama bazen bu işler ters tepebiliyor. Örneğin Cante'de arkadaşlar. Hayırlısı diyelim. %700 açıklamıştı arkadaşlar. Hisse artmayı boş ver, eksiye gitmişti. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.